Şiar aklına yakıya yakıyor, namaz aklına geliyor yatıyor, dünyaya gelince satıyor, ahireti geriye atıyor, yatıyor kılmadan yatıya, cümbada batıya kabahatı ve Müslüman atıya kendini sofi yerine katıya. Gün döndükten sonra oğul çıkaran arudan, kocasından sonra yataktan kalkan karıdan, ağustostan sonra ekilen darudan haram olarak kazanılan paradan, hayır gelmez. Eve duman veren bacadan, sabah ezan okumaya yerinden hocadan, karıya göt dönüp tam Gonca'dan yine hayır gelmez. Adamın bahçesinde kabak yoksa, bardağının altına tabak yoksa, evinde bebek yoksa, karısında göbek yoksa, evin yanında köpek yoksa, köpeğe kepek yoksa, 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 yoksa bunlar hiç hayır gelmez. <gülüyor> <gülüyor> demin, demin bir kadın gelmiş, hocam siz çocuğumu okuyun dedi. Ne oldu kızım bu çocuğa? Gece zamanında ağır ya, hocam bu durmuyor. İyi e çocuğun altı yaş kaldı, karnı aç kaldı. Annesi dandini destan, baba zor, gerini gerini yatıya. O sabi benim altım yaş kaldı, karnım aç kaldı diyemez. Kızım bu çocuğa dedim sen kendin oku. Hocam ben cahilim ne okuyacağım? Kısacık bir dua var ben sana onu öğreteyim dedim. Hocam kısaysa okuyayım dedi. Söyle bakayım. Ya altı yaşlı ya kardeşli üf. Ya altı yaşlı ya kardeşli üf. Böyle üç defa üfür dedim. O çocuk iyi olur. O bir şey yok. Yani bizim hata kendimizden kim olursa olsun o bakımdan işte üstüne farz olmayan işe karışma, kalkacağın yere oturma. Melaike de olsa karıya sırrını verme, dibi görünmeyen göle girme. <laughs> Sonradan görmeden para alma, karışma kimsenin işine. Düşme puşt adamın peşine. git daima kendi işine. Gene iyi başlaraklarını ben satarım. Adamın adı satın, bir darak al götür, memnun kalmasan haftaya gelirsen geri geçiyor.